Çağlayan Dergisi, Nisan 2020. Tarihi tekerrürler devri daimi aralığına bağlı bir uzun temenni 2. Ne kadar arzu ederdim böyle bir inceliğe açık olarak Rabbimin karşısında hemen her zaman vücudumun tıpkı salınan ağaçlar gibi tir tir titremesini ve iki elimin birden onun kapısının tokmağında bulunmasını. Ne kadar arzu ederdim gezip dolaştığım her yerde ve gördüğüm her yanlış karşısında kendi alnımın karasıyla meşgul olup başkalarının durumunu görmezlikten gelmeyi. Ne kadar arzu ederdim kalbimin her çarpışında, nabzımın her vuruşunda kendi eksik ve gediklerimi duymayı. Çok arzu ederdim hayatımın terazisine konacak değerlerin iç murakabelerimden süzülen vicdani hesaplarımın ürünü olmasını. Çok arzu ederdim kazanç kefesinin her zaman dopdolu bulunmasını ve kazandıklarımın bütünüyle ondan bilinmesini. Hep dilemişimdir rahatı rehaveti bütün bütün unutarak kalbi huzurumu zahmete bağlamayı ve meşakkatle serinlemeyi, en küçük hata ve yanlış davranışlarımdan ötürü her zaman Eyyub gibi inlemeyi, Davud gibi ağlamayı. Ömrüm el verdiği sürece insanlığın huzuru ve itminanı için kendimi unutup her zaman onları düşünmeyi, sevgide hemen herkese karşı sımsıcak ve herkesi kucaklayacak bir derinliğe sahip bulunmayı, öfkede, kinde, nefrette ise unutkan olmayı. Şimdi gelin en içten duygularla kendimizi insanlığı tenvire adayarak her zaman mumlar gibi cızır cızır yanıp eriyelim ve kendimize rağmen uzak yakın çevremizi aydınlatmaya çalışalım. Her yerde hakkın dili tercümanı olarak samimi bir adanmışlık ruhuyla gezip hep onu soluklayalım ve onu anlatalım. Gelin, hakla münasebetlerimizde o kadar saygılı ve ona itimatta o denli içten olalım ki gökte melekler imrensin bu halimize ve benliğimizden taşan manalar karşısında ruhaniler birkaç adım geriye çekilme lüzumunu hissetsinler.
Gelin her zaman o gönülden ahların yükseldiği gecelerin seher rengine bürünerek, yaratılıştaki yerimiz itibarıyla kendimiz gibi davranalım ve kendimiz gibi olalım. Gelin rahata bir nokta koyarak zahmeti ihtiyar edip ölesiye öyle bir koşalım ki, kuşlar kanatlarını kısıp bizi temaşaya koyulsun ve hakkı hakikati öylesine yürekten haykıralım ki, vahşiler paniğe kapılıp inlerine sığınsınlar. Gelin aslanlığımız tuttuğunda insanlar arasında korku salma yerine iradelerimizdeki zincirleri kırmaya çalışalım. Ateş olduğumuz zaman da yangın çıkarma yerine mumların fitilleriyle buluşarak çevremize ışıklar saçalım. Sellere dönüştüğümüzde de hayat olup bağlara, bahçelere akalım. Rüzgarlar gibi estiğimizde de tohumları sırtımıza alıp telkih mırıldanalım. Havadaki nem parçacıklarını bir araya getirerek bulutlara rahmete dönüşme adabını öğretelim. Aslında Cenab-ı Hakk'ın değer verdiklerine bizim de yürekten saygı duymamız icap eder. Allah'ın insanlara karşı muamelesi de bakışı da çok farklıdır. O yerinde insanı bir mihrap gibi herkesin önüne kor ve kendine tazimde ona bir kıblenüma vazifesi gördürür. Yerinde onun ruhuna varlığın esrarını fısıldar ve onu hususi bir hilafetle şereflendirir. İmanla, irfanla ufkunu açarak ona maiyetinin büyüsünü duyurur. Ötede onun için ebedi saadetler hazırlar ve kalbinde de cennetlere menfezler açarak o dünya zindanını ona firdevslerin bekleme salonu haline getirir. Burada her işini basirete bağlı götürenleri orada kendi güzelliklerini temaşa ile onurlandırır. Ve bu tek buğutlu yaşamaya binlerce derinlik kazandırır. Onların sihirli dünyalarında denizleri gül bitiren cennet yamaçlarına, köpürüp duran cehennemleri de ab-ı hayat kaynaklarına çevirerek onlara akıl almaz harikalardan her gün yeni yeni dünyalar yaratır. Dünyada kör, sağır ve ölüler gibi yaşayanların ötede bunları duyup hissetmesi zor olsa gerek. Bugün ağlanacak haline kahkahalar atıp gafilce davrananların yarın sürekli ağlayacaklarından korkulur. Öyleyse gelin şimdilerde göz ve basiretlerimizin hakkını vererek hep uyanık bulunalım ki yarın istirahat ve uyku derdimiz olmasın. Bugün gözyaşlarını ceyhun edelim ki yarın faydasız ahü vah etme hicranı yaşamayalım.
Gelin her zaman varacağımız ufka kilitli kalalım ki yürüdüğümüz yolun sağında ve solundaki cazibedar şeylerle başımız dönmesin, bakışlarımız bulanmasın. Bu dünyayı bir ticaret pazarı, bir kazanma mahalli kabul edip hayatımızı ona göre düzenleyemez ve aksine her şeyi cismani arzulara bağlı götürürsek, bir gün semer vurup sırtımıza binerler ise hiç şaşırmayalım. Aslında ufuksuz, emelsiz, başı göklerde ve burnu havada kimselere yapılacak muamele de herhalde böyle olacaktır. İnsanın değeri, Allah'a intisabı ve onunla münasebetlerini içten devam ettirmesiyle mebsuten mütenasiptir. Ondan kopuk ve cismani arzularla kirlenmiş insan şeklindeki bir bedeni altınla, gümüşle, atlasla bezeseler dahi kıymeti yine çamur, yine çamur, yine çamurdur. Öyleyse gel, ten kaygısından, cismaniyet derdinden sıyrıl. Bütün benliğinle ona yönel ve ilk mevhibelerinin değerler üstü değerlere ulaşması için gözünü ondan asla ayırma. Bil ki onun teveccühü ile damla derya, zerre güneş olur ve acz-ü fakr da müthiş birer kuvvet kaynağı haline gelir. Aksine sadece kendi güç ve kuvvetine dayanırsan, dolu tankları tek kıvılcımla ısıtmaya kalkışmak gibi bir yola sapmış ve alemi kendine güldürmüş olursun. Servet ve iktidarın sınırlarını bil, ona göre planlar, projeler üret. Bu önemli hususu görmezlikten gelerek hakikatleri hayaller üzerine bina etmeye kalkışırsan, sonunda yaptığın şeyler başına yıkılır da altında kalıp ezilen de imanınla, ümidinle yine sen olursun. Sık sık iç murakabe ve muhasebelerle kendini tartıp değerlendir. İmkan ve istidatlarına göre duruşunu iyi belirle. Özündeki mevhibelerle ortaya koyduğun, koyacağın sahi ve gayret arasındaki münasebete dikkat et. Dikkat et ki sana ne vefasız bir nimet hamalı desinler, ne de seni başkasının ihsanlarıyla küstahlaşmış bir şımarık saysınlar. Hakkın inayetlerine güvenebildiğin kadar güven ama iradenin hakkını yerine getirmede de asla kusur etme. Etme ve tali rüzgarlarıyla bir yere geleceğini bekleme. Bugün rüzgarlarla havalanıp yüksek bir noktaya yerleşenlerin yarın daha şiddetli bir fırtına ile içinden çıkamayacakları çukurlara sürüklenebileceklerini düşün ve realitelere uygun yaşamaya bak.
Diyaneti Allah'a yakınlığın yolu bil ve bütün samimiyetinle dinin eteklerine sarıl. Başını imanın o eminlerden emin sığınağına sok, Yaratana teslim olmaya çalış. Ona tevekkülde asla kusur etme ve onunla muameleni derin bir edep dairesi içinde sürdürerek gösterişsiz ve gürültüsüz bir mümin olmaya bak. Dolu gönüller, dopdolu cevher kutuları gibi dışarıya ses sızdırmazlar. Doymamış ruhlardır ki, içinde bir iki yalancı inci bulunan çocuk kumbaraları gibi sürekli kulak zarı çatlatırlar. Sen her an bilmem kaç defa kalbine nazar edildiğini düşün. Gönlünü her zaman pak tut ve sadece o ebedi mihrabına yönel. Bugüne kadar o kıbleye yönelenlerden kaybeden, başka kapılardan vefa arayanlardan da kazanan hiç olmamıştır. Aksine o kapıya yönelenler hep diri kalıp ebediyete mazhar olmuş ve onun eşiğine baş koyduklarından dolayı da başkalarına kul olma zilletinden kurtulmuşlardır. Onu bulup ona yönelip onun huzurunda iç dökmek bir tesbih ve tazim, susmak ise bir murakabe ve tefekkürdür. Onun maiyetine erenler çölde yaşasalar da hep ab-ı hayat etrafında dönüp durmuş, her işini ona bağlayanlar, dikenler onlardan uzaktır ama diken ektiklerinde bile gül dermişlerdir. Yolları olmaz ya, gidip cehenneme dayandığında dahi bunlar berdü selam yaşamışlardır. İşte onların vird-i zebanı. Hakka kul olanlar kula kul olmaz. Kulluğa erenler yollarda kalmaz. Ruhlarında vuslat, ruhlarında haz. Alem aldansa da onlar aldanmaz.